Hiç yıldızlı bir gecede gökyüzüne bakıp orada ne var acaba diye düşündünüz mü? Evren aklımızın sınırlarını zorlayan sırlarla dolu devasa bir yer. Hadi gelin bu sonsuz okyanusta kısacık bir yolculuğa çıkalım. Büyük patlamadan bu yana yaklaşık 13,8 milyar yıl geçti. O tek bir noktadan bugün bildiğimiz her şey doğdu. Milyarlarca galaksi, her birinin içinde milyarlarca yıldız ve bu yıldızların etrafında dönen sayısız gezegen. Sadece bizim galaksimiz Samanyolu'nda bile 200 milyardan fazla yıldız olduğu tahmin ediliyor. Bu rakamı bir düşünün. Dünyadaki tüm kum tanelerinden daha fazla yıldız var evrende. Peki bu yıldızlar nasıl oluşuyor? Evrenin dört bir yanına dağılmış devasa gaz ve toz bulutları, yani nebulalar, kendi kütle çekimleri altında çökerek yıldızları meydana getiriyor. Milyonlarca, hatta milyarlarca yıl parlayan bu gök cisimleri hayatları sona erdiğinde uzaya yeni elementler saçıyorlar. Şu an vücudumuzu oluşturan demir, kalsiyum gibi elementlerin hepsi bir zamanlar bir yıldızın kalbinde dövüldü. Yani evet, hepimiz aslında birer yıldız tozuyuz. Ama evren sadece parlayan yıldızlardan ibaret değil. Gördüğümüz her şey evrenin sadece %5'ini oluşturuyor. Geri kalanı ise ne olduğunu tam olarak bilmediğimiz karanlık madde ve karanlık enerji. Karanlık madde galaksileri bir arada tutan görünmez bir yapıştırıcı gibi davranırken, karanlık enerji ise evrenin giderek hızlanan bir şekilde genişlemesine neden oluyor. Düşünsenize, evren sürekli büyüyor ve bu büyüme her saniye daha da hızlanıyor. En şaşırtıcı şeylerden biri de kara delikler. Kütle çekimleri o kadar güçlü ki ışık bile onlardan kaçamıyor. Bir yıldızın ölümüyle oluşabilen bu gizemli cisimler zamanı ve mekanı bükebiliyorlar. Bir kara deliğin olay ufkunu geçerseniz ne olur? Bu bilimin en büyük gizemlerinden biri. Evrenin bu sonsuzluğu ve gizemi bazen bizi küçücük hissettirse de aslında ne kadar özel bir yerde olduğumuzu da hatırlatıyor. Bilinen evrende yaşamı barındırdığını bildiğimiz tek gezegen şimdilik Dünya. Bu mavi noktaya iyi bakmak, evrene karşı en büyük sorumluluğumuz belki de. Evren hakkındaki bu kısa yolculuğumuz umarım hoşunuza gitmiştir.